Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk videomuzu çekeceğiz. Ve ilk videomuzda temel kavram sorusunu çözeceğiz. Hemen sorumuza geçelim. Aşağıdaki şemada birbirine bağlı iki kutu ile toplama ve çarpma işlemleri yapılarak alttaki kutulara sonucun yazılması ile oluşturulmuş işlem sistematiği yer almakta. Buna göre A çarpı B eksi C ifadesi nedir diye soruyor. Yukarıdan bakacak olursak A ile ikiyi topladığımızda B'ye eşittir demiş. Ama A'yı da bilmiyoruz, B'yi de bilmiyoruz. Buradan bir ifade çıkaramayız. Daha doğrusu A artı iki eşittir B'ye deriz ve buradan A'yı da B'yi de bilmediğimiz için bir tane denklem oluşur. Aşağıya bakalım. Kutu ile eksi dördü çarptığımızda sonuç kırk sekiz çıkmış. O halde kutunun içindeki değer eksi on iki olmalıdır ki eksi dört ile çarptığımızda sonuç kırk sekiz olsun. Kutunun içindeki değeri bulduk. Eksi on ikiymiş. Yukarıya bakalım. dört ile C'yi topladığımızda eksi dört çıkmış. Yani C'nin sonucu eksi sekiz olmalıdır ki dört ile topladığımızda sonuç eksi dört çıksın. Güzel. Şimdi rengimizi kırmızı yapabilirim. B ile dördü çarptığımızda ise şuradaki değer yani eksi on iki çıkmış. O halde B ile dördün çarpımı yazalım hemen. B ile dördün çarpımı eksi on iki. B'nin cevabı eksi üç olmalıdır. Şimdi en yukarıya bakalım. A ile ikiyi topladığımızda sonuç B çıkıyormuş. Yani A artı iki eşittir B. Yani eksi üç. ikiyi karşıya atalım. A'nın cevabı eksi beş olmalıdır. Şimdi arkadaşlar A değerini bulduk, B değerini bulduk ve C değerini bulduk. A değerimiz eksi beş, B değerimiz eksi üç, C değerimiz ise eksi sekiz olmakta. O halde hemen şurada yerine yazalım. Eksi beş çarpı B değerimiz eksi üçtü. Bir de eksi C diyor. C'miz eksi sekizdi. Eksi C'miz artı sekiz olmakta. Eksi üç de eksi beşi çarptığımızda on beş yapmakta. on beşe sekizi topladığımızda yirmi üç yapmakta. Yani cevabımız A seçeneğidir.